Merhaba arkadaşlar. Bu videoda söz verdiğimiz gibi daha detaylı bir iPhone uygulaması gerçekleştireceğiz. iPhone uygulamamızın gerçekleştikten sonraki hali ilk önce göstereyim. Bir adet film listesi var. Pardon. Ve film listesine tıkladığında o filmin detayı geliyor. Filmin afişine tıkladığında da filmin afişi geliyor. Burada dikkat edecek olursanız uygulamada ilk olarak bir Table View Controller var. Controller üzerinde de bir Navigation Controller var. Navigation Controller view'lar arasındaki geçişi yönetiyor. Table View Controller da view'ları farklı verilerle doldurmamızı sağlıyor. Basit bir uygulama ama başlangıç için sizin işinizi görecektir. Şimdi bu uygulamayı baştan sıfırdan geliştirelim. Xcode'u açalım ve Create New Project diyelim. Bir adet Single View Application oluşturacağız. Application adına film listesi diyelim. Ve bunu video anlatım klasörüne koyalım. Bu klasörü sizinle paylaşacağım. Bizim için bir storyboard oluşturdu otomatik olarak. Yalnız biz burada iOS'un bizim için oluşturduğu storyboard'u kullanmayacağız. Onun yerine kendi, yani storyboard'un içerisindeki view'u kullanmayacağız. Storyboard kullanmaya devam edeceğiz. Onun yerine kendi view'larımızı oluşturarak uygulamamızı geliştireceğiz. Dolayısıyla view'u sildik. View'la birlikte bizim için otomatik olarak oluşturan controller dosyasını da silelim. Şimdi sıfırdan bir adet view oluşturacağız. Hatırlıyorsanız uygulamamızdaki ilk view Table View'dı. Dolayısıyla bizim bir adet Table View Controller eklememiz gerekiyor. Bunu bu şekilde ekleyelim. Yine hatırlayacak olursanız Table View'un üzerinde bir adet Navigation Controller vardı. Bu Navigation Controller'ı da embed ile Navigation Controller diyerek ekliyorduk. Ve bizim için bu Navigation Controller Xcode tarafından otomatik olarak oluşturuluyor. Table View'da kullanıcılar Table View'un satırlarına tıkladığında, hücrelerine tıkladığında filmin detayı gelecekti. Filmin detayını gösterecek olan bir adet View Controller ekleyelim. Ve filmin detayının altında afiş vardı. Afiş butonu vardı. Afiş butonuna tıklandığında da filmin afişini gösterecek bir adet view ekleyelim. Sahne ekleyelim. Ve bu view'lar arasındaki bağlantıyı gerçekleştirelim. İlk bağlantıyı gerçekleştirdik. İkinci bağlantımız için film detayına bir adet buton ekleyelim. Buna da film afişi diyelim. Film afişinden bu metodu seçelim. Bu metodun açıklamasını birazdan göreceğiz. Tasarımımızı yaptık. Tasarımımızı yaptıktan sonra bu view controller'ların her birinin arka planda çalışacak olan sınıflarını oluşturmamız gerekiyor. Bu sınıfları oluşturalım. Table View için bir adet Table View Controller'a ihtiyacımız var. Table View Controller oluşturalım bir adet. Burada UI View Controller subclass'ı seçiyoruz. Bunu seçmemizin sebebi Uygulamalardaki view'ları yönetebilen özel sınıflar, sınıf şablonları bulunmakta. Apple bunu bizim için sağlıyor. İçinde bir sürü hazır metot var. Biz sadece metotların içeriğini değiştiriyoruz. Dolayısıyla bütün metotları baştan yazmaktansa bizim için hazır şablonlardan alt sınıflar oluşturmak daha akıllıca bir çözüm. Dolayısıyla biz de View Controller için bu yöntemi izliyoruz. İlk controller'ımız Table View için olacağı için Table View kontrol edecek bir sınıf tasarlayacağımız için subclass olarak UI Table View Controller'ı seçtik. Yani bu sınıfın bir alt sınıfı oluşturulacak bizim için. İsmi de film listesi view Table View Controller olsun. Bizim için iki adet dosya oluşturdu. Gördüğünüz gibi sınıf UI Table View Controller'dan türüyor. Buna ek olarak storyboard'umuzdaki diğer view'lar için de film detayı view için de bir view controller oluşturacağız. Bundan önce navigation bar'da ilgili view'lara isim vereyim ben. Film detayı, film afişi dedim. Bu isimlendirmeyi yaptıktan sonra buraya da film listesi diyelim. Bu isimlendirmeyi yaptıktan sonra film detayı gösterecek olan view'umuz için view controller tanımlamamız gerekli. Onu tanımlayalım. Yine UI View Controller'dan türetilecek. Yalnız bu sefer Table View Controller değil, direkt UI View Controller sınıfının bir alt sınıfı gerekli. Çünkü Table View Controller için gerekli olan metotlara ihtiyacımız yok. View'umuzda tablo olmadığı için. Film detay View Controller. Save. Film detay View Controller da oluştu. Ve en son olarak da film afiş View Controller.
Evet, hatayı yapıyorum. Save. Şimdi bizim için 3 tane sınıf oluştu. Bu 3 sınıf her bir view'umuzu kontrol edecek. Yalnız view'larımızın bu sınıflardan haberi yok henüz. Haberdar olmasını sağlamak için ilgili view'u seçip burada bu sınıfı yönetecek özel bir sınıf olduğunu söylememiz gerekiyor. Buradan film listesi Table View Controller seçip burada yaratılan film listesi Table View Controller'ın buradaki film listesi tablosunu yönetmesini sağlayacağız. Sağlamış olduk daha doğrusu. Film Detay View Controller sınıfı içinde film detayı sınıfı view arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor. Şimdi film detayını seçelim. Bunun için de film detay View Controller sınıfını özel sınıf olarak belirleyelim. Film afişi içinde aynı şekilde film afiş View Controller sınıfını belirleyelim. Bunu yaptıktan sonra tablomuzun içeriğini doldurmak kaldı. Tablomuzun içeriğini şu şekilde dolduracağız. Film listesi Table View Controller'ın değiştirerek dolduracağız. Tablonun içeriğini tablo ekrana yüklenirken doldurmamız lazım. Xcode'un bizim için oluşturduğu controller dosyasında her bir event için, önemli eventler için özel fonksiyonlar tanımlanmış durumda. Bizi şu anda ilgilendiren view did load fonksiyonu metodu. Bu metot içerisinde tablonun içeriğini belirlememiz gerekiyor. Çünkü tablo ekrana yüklenmeden önce bu metot çalışıyor. Bu metodu içinde tablomuzu doldurmamız lazım. Bunu yapabilmek için film listesine ihtiyacımız var. İlk önce film listesinden önce bir adet film sınıfı oluşturalım ve bunu Projemize ekleyelim. Hazır film sınıflarımızdan bir tanesini kullanacağım. Bu sınıfları sizinle paylaşıyor olacağım DVD içerisinde. Bu film sınıfı bölüm 9'da anlattığımız film sınıfından hemen hemen hiç fark yok. Sadece tek bir üye değişken eklendi. Afiş URL adı verilen. Bu filmin afişinin URL'ini tutmak için tasarlanmış bir üye değişken. İmplementasyon dosyasında da synthesize anahtar sözcüğüyle afiş URL'i bağladık. Şimdi bunu kullanarak, bu film sınıfını kullanarak tablomuzda bir liste oluşturacağız ve bu liste aracılığıyla tablonun satırlarının dolmasını sağlayacağız. Bunu yapmadan önce film sınıfını tabloyu kontrol eden sınıfa import edelim. Şimdi controller'ın uygulama dosyasını açalım ve burada uygulama dosyasının başında bir adet NSMutable Array nesnesi oluşturalım. Ve adına filmler diyelim. View did load metodu içerisinde bu diziyi doldurmamız gerekiyor. Bu diziyi dolduran kodumuzu zaman kaybı olmaması açısından bir yere kopyalamıştım. Onu hemen buraya import edeyim.
Evet. Burada yapılan şey bir adet NSMutable Array oluşturmak ve bu NSMutable Array'e 4 tane film elemanı eklemek. Filmler için ilk filmimiz için ben afişin URL'ini belirlemiştim ama diğer filmler için belirlemedim. Bu afiş URL'lerini birlikte belirleyelim. Afiş URL'lerini IMDb'den alıyorum. Biliyorsunuz IMDb dünya üzerinde çıkmış bütün filmlerin bilgilerine ulaşabileceğimiz bir site. İlk filmimiz için afiş URL'i vardı. İkinci filmimiz olan Collateral için afişin ne erişmeye çalışalım. Direkt buradan alalım. Kopyalayalım. Yine diğer filmimiz olan Contact için afişin URL'ini alalım. Ve son filmimiz Seven için 1995'miş. Tablomuzun arkasındaki datayı hazırladık ama tablodaki satırların daha bu durumdan haberi yok. Tablodaki satırları her bir satırı buradaki dizinin bir elemanıyla doldurmamız gerekecek. Bunu yapmak için de yapmamız gereken bazı işler var. Bunlardan bir tanesi tabloda kaç tane bölge, section olacağını söylemek. Tablomuzda bir adet section olacak. Bunu bu şekilde belirledik. Ve Tablomuzda kaç tane satır olacağını belirlememiz gerekiyor. Kaç tane satır olacağını şu şekilde söyleyebiliriz. Dizimizde kaç tane eleman varsa tablomuzun o kadar satırı olacak. Bu yüzden filmler dizisinin count'unu kadar diyebiliriz. En son olarak da tablonun her bir elemanını cell for row at index path metoduyla belirlememiz lazım. Tablo yüklenirken şurada belirlediğimiz satır sayısı kadar her bir satır için bu metot çalışır ve o satır için ilgili elemanı ve bu metot içerisinde yüklememiz lazım. Bunu yapabilmek için her bir satırda film nesnesini, ilgili film nesnesini elde etmemiz lazım. Bunu ilgili filmler object at index index path row işlem yapılan satır sayısını index path row'la elde ediyoruz. Yani birinci satır için 1, ikinci satır için 2 olacak şekilde. Daha doğrusu birinci satır için 0, ikinci satır için 1 olacak şekilde. Ve bu satır sayısının için bu satır sayısına karşılık gelen dizideki nesneyi alıyoruz. Yani filmler, oluşturduğumuz filmler dizisindeki nesneyi alıyoruz. Ve ilgili tablo satırına filmin adını kopyalayacağız. Bunu da yaptıktan sonra kodumuzu çalıştıralım. Tablomuz film adlarıyla dolmuş durumda şu anda. Bundan sonraki videoda diğer view'lar arasındaki bağlantıyı inceleyeceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.